Metaforik farkındalıklar. Göçmenlik. Ne oralısınız, ne buralı. Hem oralısınız, hem buralı. Doğup büyüdüğünüz yerden getirdikleriniz yeni geldiğiniz yerdeki ihtiyaçlarınızı karşılamaya yetmiyor. Yeni geldiğiniz ülkedeki kazanımlar ise bir türlü tam hissettirmiyor. Oranın deseni buranın ölçüsüne, buranın kalıbı oranın biçkisine uymuyor. Kaldınız mı ortada? Peki bu parçalanmış yeni kimlikle ne yapabilirsiniz? Kırk yama ya da patchwork. Kırk yama farklı boyut ve şekillerdeki kumaş parçalarının birleştirilerek yeni bir kumaş yüzeyi oluşturulmasına dayanır. Türk el sanatlarında önemli bir yere sahiptir. Geleneksel olarak eski kumaş parçalarını değerlendirmek amacıyla yapılan bu sanat, günümüzde estetik ve dekoratif amaçla da yapılmaktadır. Şunların güzelliğine bakın. Bambaşka kumaşlar, desenler, irili ufaklı parçalar bir araya gelerek nasıl da güzelleşiyorlar. Anavatandan getirdiklerinizle yeni ülkede edindiklerinizden kocaman büyük parçalar kesip biçmek zorunda değilsiniz. Küçük parçalar, birbiriyle alakasız gibi görünen desenlerden de harika işler çıkarabilirsiniz. Unutmayın ki kırk yama da zor koşullarda ortaya çıkmış, yapılması emek ve zaman isteyen bir el işi. Günümüzde oldukça estetik ve popüler. Belki de işe yaramaz gibi görünen ufak parçaları bir araya getirmenin vakti gelmiştir. Ne dersiniz?